Peki biraz evvel Erdoğan'ın o ilk döneminde, 20 yıl önceki döneminde işte Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, İngiltere bir icazet olayım vardı o zamanlar. Yani icazet mi alınıyor özellikle bu ülkelerden?
Şimdi yani şimdi şöyle, yani hayır. İşte onun şeyleriyle ilgili yayınlandı. Burada da konuştuk çok hatırlı yani yıllardır.
Eskiden yani kazanacak lider hep Amerika'ya giderdi.
Şimdi Amerika'ya gitmedi mi?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu şu anda Amerika'ya bunun için mi gitti?
Bir dakika, bir dakika. Daha aday değil.
Kim?
Genel başkan değil.
Erdoğan.
Erdoğan. Eğer hiçbir sıfatı üzerinde yokken Amerika'dan davet geliyor da Beyaz Saray'a giriliyor. Kırmızı halılar seriliyor. Hiçbir sıfatı olmayan.
Kazanacak bir liderlerden birisi.
Bak.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ama bir çizgisi vardı canım. Onu kabul edelim.
Allah Allah. Şimdi bak daldan dala geçiyorsun sen yine.
O tarihte.
Bir şey sordun, cevap vereceğim. Daldan dal.
Tamam peki.
Ya AKP'ye geçsene sen.
AKP hiç işim olmaz.
Vallahi olur.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim.
Bence sen hemen AKP'ye
Ya değil canım, herkesin bir seçmeni vardır.
seni
Hayır, doğruları tartışıyoruz ama siz de doğru söylüyorsunuz, ben de doğru söylüyorum.
ya tamam da
Yanlış bir şey söylemiyoruz ki.
ya yanlış bir şey.
Tartışıyoruz.
Şimdi her doğru, yani doğru dediğin tırnak neye göre? Ne zaman?
Ve nasıl?
Efendim siz 20 sene önce daha gençtiniz. Doğru. <laughs> Ne yapayım şimdi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Ne yapayım yani şimdi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Şimdi her doğru başka bir şey.
Evet.
Doğrunun hangi şeyle ilgili konuşması ayrı bir şey.
Evet.
Ben işte daha önce de şey yaptım. Tayyip Bey mesela. Tayyip Bey'le bizim çok eski hukukumuz var. Aynı şeyiz, işte Rizeliyiz.
Rize, bravo, evet.
Artı yani kendisi İstanbul'da il başkanı iken Erbakan Hoca'nın partisinde, Allah rahmet eylesin, bilmem ne, hatta 91 senesinde havaalanında o Erbakan Hoca'yı karşılamaya geldiğinde biz de Mesut Yılmaz'la indik, geldi, tanıştırdım. Yani bir şey değil.
Bir diyaloğunuz var.
Ha, şimdi yine söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan 20 sene içinde yanlış, hepsi yanlış mıydı? Yok. Çok doğru işler de yaptı. Allah razı olsun. Yanlış işler. Felaket. Bu hastaneler işte bir postanede filan filan filan. Ama yani şimdi topyekün yani bu yani bunu yaptığını o genelleme herkes için söylüyorum.
Yok sayamazsınız tabii. Evet, evet.
Yani iyi şeyini kabul edeceksin. Evet tamam diyeceksiniz.
Şimdi ben 20 sene, işte 22 senedir 2000'den sonra siyasette değiliz. Milletvekili değiliz, bir şeydir. Hiçbir partide bir görevimiz yok, bilmem nemiz yok. İşte son seçimler öncesinde CHP'ye üye olduk. Tamam, o kadar. Bir şey yok. Peki şimdi bu benim faaliyetler ne? Veya 20 sene önce şeyden vazgeçmiş değildim ki. Yine halkın içindeydik. Yine insanlarla siyasetle ilgileniyorduk. Gittiğimiz her yerde bir karşılığımız var. Çok şükür insanlar bize hürmet gösteriyorlar. Hangi partili olursa olsun şey yapıyorlar.
Evet.
Yani şimdi o sayın liderlerle görüşmede de tabii benim için ayrıca moral oldu. Her biri gerçekten bir eski hukukumuz olduğu için bize yani düşünün ta kapıya kadar ki ben kimim şimdi? Mesela ben onların çok mahcup oldum. Asansör kapısına kadar geliyor.
Yo, bence siz önemli bir isimsiniz Türk siyaset tarihinde.
Hayır tamam da tamam ama şimdi işte şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani o insan yani şimdi bir partinin genel başkanı neticede ben bir partinin, benim şu anda hiçbir sıfatım yok. Tamam eski hukukumuz var filan. Ta asansörün kapısına kadar geliyorsa, uğurluyorsa size, bu size
Tabii çok büyük bir nişan bence. Temiz Seçim Platformu Başkanısınız aynı zamanda.
yani ama işte söylemek istediğim şu.
Evet, evet.
Yani doğru olanları konuşmak lazım.
Bu sizin bugüne kadar yatırımlarınızın doğruluğunu gösteriyor.
Ha. Yani doğru iş yaparsanız bugün Tayyip Bey bugün mesela çıksın şunları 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 yapsın, atıyorum şimdi ve yapmaya başlasın hiç seçimi beklemeden yapacağı işler, yapılacak olan işler doğruysa doğru deriz yani.
Doğru diyorsun.
Şimdi bir ASL Cumhuriyet Halk Partisi oy kaybetmez.
O başörtüsü meselesinde.
Başörtüsü meselesinde.
Ama birçok Cumhuriyet Halk Partisi tepki koydu buna.
Ya şimdi bir dakika. Mesela bu pazar seçim olsa CHP'ye oy verecekler değil. CHP'nin klasik seçmeni var. Hani olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
En az 2-3 puan oradan seçime katılmama olarak görebilirim.
Fanatik.
Bak bu benim gözlemim.
Evet, bravo.
Bu pazar. Ama bu pazar seçimi olmayacak.
Yok. Evet, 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 doğru.
Yani başka sebepler gidiyor. Ben bile yani yanlış buldum.
Başörtüsü olayını. Çok ani bir açıklamaydı o.
Başörtüsü olayın değil. Yani şu andaki konu o mu?
Evet.
Amerika'ya gidişi yanlış.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'ne niye gitti? İcazet almaya mı gitti? Ve 8 saattir yokmuş ortalıkta.
Hayır ya. Nasıl?
Uçakta yer bulunmamış. Uçakta bulamamışlar. Ve aynı zamanda Tele1 muhabiri diyor ki aynı uçakta gidecek diyor. Uçağa bindim diyor, koltuk diyor. Koltukta öyle bir isim yok diyor. 8 saat karayoluyla gitmiş. Bu arada tabii ki Mahmut Övür de iddia ediyor. Diyor ki FETÖ'nün işte kaçak imamıyla birlikteydi diyor.
Ya.
Geçtik onu.
Kim onu söylüyor?
Yani Amerika Birleşik Devletleri ve ardından İngiltere, ardından Almanya ne anlama geliyor? O soruyu soruyorum o zaman.
Şimdi şu, ben bakın mesela ben Sayın Kılıçdaroğlu gitmeden önce, yani gitmeden 2 gün önce görüştüm.
Evet.
Ve kendisine de evet geç şeyde söyledim.
Geçen hafta birlikteydiniz. Evet.
Yani Gezi'nin mahiyeti tamam siyasi değil bilmem ne filan filan. İçeriğine zaten bir şey yok. Yani orada bilmem Washington Post gazetesine gidiyorsunuz, başsağlığı bilmem ne üniversitesinde işte 10 tane Türk öğrenci elini sıkıyor. Yani bunlar güzel şeyler olabilir. Ama seçim sürecinde siz Amerika şu anda Türk toplumun Biden'a gitmedi yani herhalde.
Amerika. Ve Biden. Evet. Ha bir dakika, bir dakika. Biden muhalefete destek vereceğiz dedi ya. Bu kayıtlarda var. O zaman yani oraya gitmesinin de bir anlam ifadesi var mı? Biden randevu vermiyor ama Biden'ın yerine gelir orada ayakkabı boyacısı Biden'ın yerine konuşma yapar Biden gibi.
Hayır,
Yani biliyorsunuz Amerikan istihbaratını.
böyle bir şey olmadı. Ama ben yanlarında değilim. Şimdi bugün geliyor Allah nasip ederse dönecek orada.
İngiltere'ye gitmeyecek mi oradan?
Hayır hayır.
Daha sonra mı gidecek?
Daha sonra İngiltere falan.
Evet.
Hatta Balkan ülkelerine ben önerdim. Balkan ülkelerinde de gidilirse faydalı olur falan diye. Zamanlamasına ben itiraz ettim.
Evet. Niye itiraz ettiniz peki?
Seçim süreci bunu kullanacak karşı taraf.